E, merhabalar. E, teknolojinin hayatımıza girmesiyle birlikte hayatımızın olmazsa olmazları arasına giren bilgisayarlarla bazı zaman problemler yaşayabiliyoruz. E, bu problemler e, bazı zaman küçük de olsa e, yaşattığı problemler maalesef büyük oluyor. Bununla alakalı elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Bu tarz videolarımızın devamının gelmesi için sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz. Şayet çözümünü bulamadığınız bir problemle karşılaşırsanız yorumlar kısmından bizimle paylaşırsanız biz de bilgimiz dahilinde elimizden geldiğince o konuyla alakalı yeni videolar çekmek isteriz ve sizinle paylaşmak isteriz. Şimdi bugünkü problemimiz Windows onda masaüstü simgelerini düzenlemek. Daha önceden eski X P versiyonlarında sağ tıkladığımız zaman masaüstü simgelerini değiştir diye bir sekme çıkıyordu. Ve bununla kolaylıkla işlerimizi halledebiliyorduk. Fakat Windows onda birazcık daha karmaşık bir hale geldi. Bununla alakalı yine mouse'umuzla sağ tıklayarak kişiselleştir bölümüne giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkacak olan ekranda da sol tarafta görmüş olduğumuz temalar kısmına seçiyoruz. Temalar kısmını da seçtikten sonra karşımıza çıkan bu pencerede sağ tarafta ilgili ayarlar sekmesinin altındaki masaüstü simge ayarlarına tıklıyoruz. Buradan da karşımıza şöyle küçük bir ekran çıkıyor. Bununla alakalı bilgisayar, geri dönüşüm kutusu, denetim masası, kullanıcı dosyaları ve ağ gibi simgeleri istersek masa üstüne ekleyerek ya da kaldırabiliyoruz. Genellikle en çok kullanılan bilgisayar oluyor. Yani bilgisayarım oluyor ve geri dönüşüm kutusu oluyor. Bu ikisini seçtiğimiz zaman uygula dediğimizde masa üstünde bu simgeleri bu şekilde göreceksiniz. E, açıkçası ben sadece bilgisayarım kısmını, yani bu bilgisayar kısmını daha çok kullanıyorum. Çünkü dosyalara erişmek için e, lazım oluyor. Fakat geri dönüşüm kutusuyla çok fazla bir işim olmuyor. Geri dönüşüm kutusunda sağ tıkladığımız zaman burada sil diye bir seçeneğimiz yok. E, ya da işte yine seçtiğimiz zaman delete tuşuna bastığımız zaman geri silinmiyor. E, ben masaüstü çok normalde kalabalık çalışan birisi olduğum için ne kadar çok yer olursa benim için o kadar faydalı oluyor. Onun için geri dönüşüm kutusunu kaldırıyorum. Ee, dediğim gibi geri dönüşüm kutusunu da kaldırabilmek için buradan e, seçeneği kaldırarak uygulaya bastığımızda gördüğümüz gibi e, geri dönüşüm kutusu da e, otomatik olarak kalkmış oluyor. E, videonun başında da belirttiğim üzere bu tarzda videoların e, devamının gelmesi için e, kanalımıza abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi sizden rica ediyoruz. E, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.